Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz.
Zelenski, Kiev'de durum kötü. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Rusya'nın saldırılarında enerji altyapılarının hasar görmesi nedeniyle birçok bölgede elektrik kesintilerinin sürdüğünü, en fazla kesintinin ise Kiev'de yaşandığını bildirdi. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, Telegram hesabından paylaştığı görüntülü mesajında Rus ordusunun evvelki gün Ukrayna'nın birçok bölgesine düzenlediği füze saldırılarında enerji nakil hatlarının hasar gördüğünü söyledi. Ukrayna'nın birçok bölgesinde su ve elektrik hizmetinin sağlanması konusunda sıkıntılar yaşandığını belirten Zelenski, Kiev'de durum kötü, Lviv ve bölgelerinde de dedi. Zelenski, hava savunma sistemleri konusunda müttefiklerinden daha fazla yardım beklediklerini ifade ederek, böylelikle Rus terörünün ana tarzı imkansız hale gelecektir diye konuştu.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.